Hangi durumda baş parmağınızla üst damağınıza bastırırsınız? A. Utanınca. B. Korkunca. C. Sevinince. D. Üşüyünce. Süre, süre.
Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Değerli seyirciler, hangi durumda baş parmağınızla üst damağınıza bastırırsınız? A. Utanınca. B. Korkunca. C. Sevinince. D. Üşüyünce. Süre 10 saniye. Korkuncaymış seyircilerimizin %90'ın üzerindeki tercihi.
Benim fikrim de o yönde. Sadece iki arada kalmıştım. B.
Süre geçiyor.
Korkunca son kararım.
Dinlediğiniz müziği hangi yiyeceği satan biri yapmaktadır? A. Kestane, B. Boza, C. Dondurma, D. Mısır.
Gerçekten büyük bir risk alacağım. Çünkü hiçbir fikrim yok. B. Mısır son kararım.
<laughs> Mısır satan nasıl böyle bir sesi çıkarabilir ki? Ya haşlar mısırı satar,
Yani başarıyla vurduğunu tahmin ettim ama evet.
o dondurmayla demek ki rastlamadınız. Televizyon seyretmediğiniz gibi herhalde sokaklarda da pek dolaşmıyorsunuz.
<laughs> Mısır sesini anımsattı, bilemiyorum ben. Yani tabii.
Peki, sağlık olsun, size yardım edemedik. Tahsilinizi devam ettirmeniz ya da istediğiniz gibi devam ettirirsiniz diye ama belli ki çalışkansınız, azimlisiniz.
Sağlık olsun. Teşekkür ederim yine de bu fırsat için.
Böyle para olmadan da istediğinizi elde edersiniz, rica ederim. 1000 liralık bir armağanla gönderiyoruz sizi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim, buyurun.